Burada gördüğünüz gibi maymunları besleyebiliyorsunuz. <laughs> Okay. Asla doymuyorlar.
İşte Lord Marukan heykeli altın kaplama ve kırk iki metre yüksekliğinde.
Kuala Lumpur'un hemen biraz çıkışında Batu Mağaralarındayız. Batu Mağaraları hem turistik bir yer hem de Hindular için içinde tapınaklar barındıran hac merkezi.
Hindular için aynı zamanda hac merkezi olan bu tapınağın önündeki devasa Marukan heykeli altın kaplama.
Söylediğim gibi ana mağara girişi burası, fakat bu dağda birçok mağara bulunuyor. Fakat gerçek e, hac yeri olarak sayılan, önemli olan Hindu, Hindu tapınaklarının bulunduğu mağara bu mağara. Ve giriş kapısı burası.
İşte bu kapıdan itibaren tapınak başlıyor. Fakat tapınağın merkezine ulaşmak için iki yüz yetmiş iki basamaklı bir merdiveni çıkmamız gerekiyor. Gayet dik bir merdiven.
Söylediğim gibi mağaraya iki yüz yetmiş iki basamak merdivenden çıkarak ulaşılıyor.
Merdivenden çıkarken hiç sıkılmıyorum. Çünkü zaman zaman geriye dönüp bakıyorum ve manzaranın tadını çıkartıyorum, fotoğrafını çekiyorum. Sol tarafımızda bulunan kayalardan şırıl şırıl sular akıyor. Onları seyrede seyrede, dinlene dinlene yukarıya doğru çıkıyorum.
Tabii bu merdivenleri çıkarken size çok güzel bir şelale eşlik ediyor. Mağaraya tırmanırken çok sayıda maymunla karşılaşıyoruz. Gördüğünüz gibi burada
Yarısında bizi bir sürpriz bekliyormuş ve bu maymunlarla karşılaşıyoruz.
çok dikkatli olmanız lazım. Yavrusuyla bir tane maymun.
Darling, be careful.
Ha.
Oh, it's okay. Darling. How, like that?
Burada gördüğünüz gibi maymunları besleyebiliyorsunuz. <laughs> Dikkatli olmanız lazım.
Arkadaş beni maymunlar konusunda uyarıyor. Onları diyor kedi sever gibi başından <laughs> okşayıp sevemezsin, dikkatli ol. Ve onların çok sevdiği fıstıklardan satıyordu. Aldım e, maymunlara vermek için. Ama her halükarda dikkatli olmanız gerekiyor. Gerçekten her an için elinizi ısırabilir veya eşyanızı çalabilirler. Her yerdeler.
Çok dikkatli olmanız lazım. Elinizdeki pakete sarılıyorlar, saldırıyorlar. O yüzden gerçekten dikkatli olmanız lazım. Şimdi tekrar deniyorum. Oh, düşürdüm. Düşürdüklerimi topluyorlar. Buradan çıkarken fıstıkları alıp buradakileri besleyebiliyorsunuz. Ama dikkatli olun. Elinize zarar verebilirler. Asla doymuyorlar. Okay. Ve elinizdeki pakete saldırıyorlar. Gelen geçen herkes beslemesine rağmen elinizdeki pakete saldırıyorlar. Like this. Bu arada birbirleriyle de savaşıyorlar.
İşte maymunlar tarafından ele geçirilmiş bir ganimet. Merdivenleri çıkarken su ve içecek gerçekten ganimet. Burada dikkatli olmalısınız. Her şeyiniz maymunlar tarafından yağmalanabilir. Nihayet yolun sonu, <laughs> merdivenin sonu göründü. Onca basamaklardan sonra devasa bir kapıdan mağara tapınağa giriş yapıyoruz.
Nihayet mağaranın girişine geldik.
Devasa bir kapı dediğim zaten mağaranın doğal ana giriş kapısı. Girişin sağ tarafında hemen hediyelik eşya dükkanları sizi karşılıyor. Doğal olarak her yerde olduğu gibi burada da hediyelik eşyalar dükkanları ihmal edilmemiş. Yalnız mağara benim tahmin ettiğimden de büyükmüş. Devasa büyük hollerden oluşuyor. Birkaç basamak merdiven daha çıkıyorsunuz, öbür hola geçiyorsunuz, oradan daha geniş bir yere geçiyorsunuz derken mağara gerçekten de büyükmüş. Mağaranın tepesinde büyük delikler var, doğal açıklıklar var ve her köşesinde küçük bir Hindu tapınağı. Bazı yerlerde ise şelale akıyor, bazı yerlerde karanlık bir mağaranın dehlizin içine giriyorsunuz ama her yerde karşınıza ufak tefek irili ufaklı Hindu tapınakları çıkıyor.
Batu Mağaraları Malezya'nın Selangor eyaletindeki Gombak şehrinde bulunan bir yer. Ülke için önemli bir turistik yer ama Hindular için hem turistik hem de hac merkezi.
Mağara görkemli. Bazı yerleri şu anda tadilatta gibi. Söylediğim gibi Hindular için çok önemli. Hala kullanılan, halihazırda kullanılan tapınaklar var içinde. İşte onlardan birisi de bu tapınak. Mağara çok görkemli ama içerisindeki o yapılar, betonlaşma kötü yapılmış.
Burası dünyanın en büyük mağara tapınağı olma özelliğini de taşıyor. Batu taş demek. Yani burası taş mağara.
Ama geldiğinizde gezmeye değer. Yaklaşık iki üç saatte gezebilirsiniz burayı. Maymunları görüyorsunuz. Mağarayı görüyorsunuz. İlginç bir yer. Ve ücretsiz girişi. Şehir merkezinden buraya yaklaşık yirmi dakikada trenle ulaşabiliyorsunuz. Metro.
Kuala Lumpur'un yirmi kilometre kuzeyinde bulunan bu mağara her yıl geleneksel olarak düzenlenen Thaipusam kutlamaları sırasında dünyanın her yerinden Hindu adanmışların akınına uğruyor.
Mağara aslında girişinden sonra gökyüzüne açılan birçok yeri bulunuyor mağaranın. İrili ufaklı. Ve mağaranın girişinin sol tarafında da gördüğünüz gibi bir şelale var. Bu mağara kireç taşından oluşmuş. En büyük bu. Ama bu dağda, bu dağ silsilesinde bu mağaralardan çok sayıda var.
Mağaradan ayrılıyoruz ama ayrılırken gördüğümüz manzara gerçekten muhteşem. Merdivenleri çıkarken <laughs> manzarayı ara ara dönüp bakıp görüyorduk ama inerken seyrede seyrede iniyoruz. Bu arada unutmadan belirtmeliyim ki bu mağara kaya tırmanıcıları arasında da oldukça popüler.
Yaklaşık bir buçuk iki saatte Batu Cave'i gezebilirsiniz. Ha, daha da fazla vaktim var diyorsanız içeride e, bir de karanlık mağara var. Orası aşağı yukarı üç saatlik bir tur düzenleniyor. İçeride e, yılan görüyorsunuz. E, ne diyorlar ona, mağarada yaşayan şeylere. Yarasa görüyorsunuz falan. Bu alanda başka mağaralar da var. Oralarda da gezebilirsiniz. Ama bizim için Batu Cave'i görmek, Batu Mağarası'nı görmek yeterliydi. Batu Mağarası'ndan da bu kadar.